Devam.
Tamam.
Dal sarkar, kartal kalkar, tal, kaltak ka- dur. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dar sarkar. Dar. Dur, olmadı. Dal Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dar da da.
Kaltar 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 daltar kaltar daltar kaltar.
Ayıp bak, öyle şeyler söyleme.
Dal kaltar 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 daltar kaltar.
Kaltak Kartal kalkar, dal sarkar. Dur, ben de unuttum ya. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
Dal kalkar kaltar kalkar kaltar kalkar dal kalkar.
Doğru, doğru. Kız aferin, kız sen nasıl?
Evet. Mükemmelim ben.
Telefon kırdım lan yanlışlıkla.
Vallahi mı?
Vallahi.